Arkadaşlar bugün Ömer taklit yapacak. Şimdi biz kamera açacağız. Hemen açalım.
Aç.
Benim yüzümü görmeyin istemiyorum. Ön kameram nerede?
Ulan o zaman benim yüzümü niye görüyorlar?
Lan böyle mi? Kimin yüzü açık? Ha, tamam. Arkadaşlar hadi başlayalım.
Merhaba.
Şimdi aşağı doğru indiriyorum.
Kimle başlayacağız?
Shelly ile başlıyoruz. Ömer kazanan şanlarını yapacak. Ömer başlayabilirsin.
Tamam şöyle.
Shelly. Shelly yaptı. Ben arkadaşlar yorumlara yazın kaç puan veriyorsunuz diye. Nita. Yorumlara yazıyorsunuz. Koltuğa geçiyoruz.
Hadi.
Geç bakalım koltuğa. Tamam. Diğer kimdi o? Buldu galiba. Buldu. Bir dakika. Arkadaşlar ya sizce güzel yapıyor mu?
Hadi oğlum başka.
Bul kardeşim. Ve bu arada arkadaşlar ben kostümü seçiyorum ama normal yapıyor. Ona bakmayın siz. Evet şöyle bakın. Göz gibi. Jessie'ye geçelim hemen. Bence bu güzeldi bu arada. Söyleyeyim. Ömer geç. Brock'a.
Tamam.
<laughs> Fail fail. Neyse hadi bir daha.
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar bir daha böyle fail olabilir. <laughs> Yap. <laughs> Oh be.
Baba.
Arkadaşlar böyle aksilikler olabilir. Değil mi?
Olabilir.
Dede Ömer. En iyi oynadığın karakter.
Unuttum lan. Ne yapacağım? <laughs>
Evet unuttu arkadaşlar. Sıfır puan yazmayı unutmayın.
Ne?
Bo'ya geçelim. Bir dakika bir dakika şu an.
Hadi.
Evet Bo.
Öyle. Hayır. Hayır bak böyle böyle böyle.
Evet. Hı. Hemen evet tike geçtik.
Böyle değil mi?
Kafası patladı gibi düşünün. Evet kafalı. Şimdi arkadaşlar bizim yaşlımız tabi da Byron değil sekiz bit.
Böyle değil mi?
Evet. Emze geç bir dakika Ömercik.
Oğlum evet unuttum.
Evet Emze geçtik.
Hayır böyle böyle.
Tamam şöyle bakın. Ve arkadaşlar Stu. Ömer.
Anne.
Bu biraz zor bu arada.
Nasıl? Sonra iki dakika izlesene videoyu ben yapayım.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz, bekleyin. Devam ediyoruz.
Şöyle bir de tekerlek yaptım ayağım.
Evet. <laughs> Arkadaşlar Ömer, Ömer El Primo. Arkadaşlar bir dakika. Hemen geliyoruz bir dakika. Evet. Bir aksilik oldu, az önce videoyu kestik. Şimdi Pop Poco diyecektim pardon. Barley arkadaşlar.
Ha.
Barley öyle mi lan? Bir dakika. Ben şu an emin olamadım. Ben en...
Oğlum terledim.
Yap bakayım hemen bir de.
Hı? Şöyle kafası.
Kanka Barley dönmüyor ki.
Nasıl? Oğlum hayır. Atıyor işte, kafası dönüyor böyle.
Hayır.
Sonra geri tutuyor. Nasıl?
Pardon bakayım. Şişeyi atıyor, kafası geri dönüyor, tutuyor diyorsun.
Evet evet bak atıyor böyle kafası dönüyor.
Aynen.
Sonra böyle yapıyordu.
Tamam tamam. Tamam arkadaşlar, buna mission passed. Ve diğer ki karakterimiz Poco bakmış adam. Birazcık kötü oldu ama neyse.
<laughs>
Yap bakalım. <laughs>
Hayır bak böyle.
Ha, Rosa Rosa. Bu zor ha. Bence güzel. Ve bu arada arkadaşlar bir dakika şöyle yapacağım. Tamam. Şimdi ise kim var?
Başka?
Bakıyorum bir dakika. Rico abicim.
Ne?
Rico.
Nasıl?
Ben de bilmiyorum.
Geç.
Tamam arkadaşlar yorumlara sıfır yazın. Bir dakika, nerede lan benim elim? Sıfır. Ömer. Daryl.
Toprak bugün destansları kadar yapalım. Bu de, bu süper de bitsin tamam.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Evet mı? Nasıl lan?
<laughs> Tamam. Arkadaşlar to son son üç karakterimiz kaldı.
Toprak.
Penny abicik.
Let's go.
Size yaptı. Penny'yi seviyor. Neyse. Çok saçma.
Biliyor musun? Go.
Arkadaşlar Carl. Evet. Ve arkadaşlar son karakterimiz Jack. Jack yani Jack'i.
Tabii. Şunu şuraya taraf etmişim.
Vay, bence buna ben nerede elim yok ha. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Diğerki bölümde des bir dakika facecam'i kapatacağım. Facecam kapalı. Arkadaşlar diğerki bölümde Piper, Pam, Frank, Bibi, Beef, Nani, Edgar, Mortis, Tara, Jean, Max, mister P, Sprout, Byron. Diğerki bölümde yani üçüncü bölümde de Crow, Leon, pardon Crow, Leon, Spike, Sandy, Amber, Colonel Ruff, Gale.
Yani her şeyi yapacağız.
Yani herkesi yapacağız ama bu videoda bitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Açıklamaya bakmayı da unutmayın. Bay bay.
Evet.